Dostlar selam. Bugün sizinle P C Building Simulator oynayacağız. Oyunda neler yap? Bir bilgisayar mağazamız var. Bilgisayar mağazamızda bilgisayarları tamir ediyoruz. Kabloları bağla diyor.
Okey okey. Yani benim açımdan bütün parçalar yerine oturdu.
Okey. Biraz neymiş bu? Buraya herhangi bir yere. Bir anakart bağlantısı. Ne diyor? U S B tak. Okey. U S B sürücüsü nerede? Geç bilgisayara. iOS'a girmek istemiyorum. Programı kaldır. Evet. Virüs tarayıcı. Yükle. Şu virüsleri bir kaldıralım. Hangi sitelere girdiyse arkadaş yüz yirmi tane projem bulmuş. Okey. Tamam. Vesaire vesaire vesaire. Siktir et. Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Evet. Var mı iş? Dedim. Hard disk takacakmışız. Kabul edelim. Şunu paramız var mı lan? Paketi ekle.
Cebinde para mı var lan köpek?
Paketi görüntüle. Ne diyor? Bileşenler en iki yüz doksan beş. Şimdi aldım. Ve aldım. Aa, güzel. İşçilik. Bunda ne diyordu? Dirty. Bu kirli diyor. Virüsleri temizleyin, tozu temizleyin. Tamam. Bir de beş yüz gigabaytlık bir H D D. Hedefler morto, mort, morto, mort beş yüz gigabayt. Kafayı yedirtti bana ya. Geç şuraya. Neymiş bu? Güç. Çok şükür.
Elhamdülillah çok şükür.
Evet. bir, iki, üç, dört, beş açıldı. Güzel.